Kadın sağlığında bazen iyi bildiğimiz şeyler aslında en büyük hatalarımız olabilir. Bir kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak asla yapmayacağım 5 yanlışı açıklıyorum. Kadın sağlığı, cinsel sağlık ve üreme sağlığı ile ilgili bu 5 yanlışı bakın bakalım siz de yapıyor musunuz? İzleyin ve kendinizi gözden geçirin lütfen. Toplumda sık yapılan bazı yanlışlar vardır ve bu yanlışlar o kadar sık yapılır ki sanki herkes normalmiş gibi kabul eder. Ama ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak bu 5 yanlışı asla yapmanızı önermem. 1. Geri çekme ile korunmak. Daha önce defaten değinmiştik. Geri çekme kadına haksızlık yapılan bir yöntem. Kadın cinsel hazzını olumsuz etkiler ve kadını istenmeyen gebeliklerle baş başa bırakır. Siz olun, asla geri çekme ile korunmayın lütfen. Ben bu hatayı asla yapmam. 2. Daha temiz olmak düşüncesiyle vajen içerisinin yıkanması. Hep söylüyoruz, hep söylüyoruz. Vajenin kendine has bir florası vardır ve siz iç kısmı yıkayarak vajenin kendi florasına zarar verirsiniz. Hijyenik olmaktan öte sağlığınızı tehdit eder bu durum. Floranız bozulursa enfeksiyonlara maruz kalırsınız. Cinsellik esnasında daha yoğun kuruluk hissedersiniz ve idrar yolu enfeksiyonlarıyla sık karşılaşırsınız. Lütfen vajeninizi asla yıkamayın. Genital bölge hijyenini sağlamanın yolu vulva dediğimiz dış genital bölgenin su ile temizlenmesi ve çok çok daha önemlisi o bölgenin iyice kurulanmasıdır. O bölge kuru tutulursa enfeksiyonlarla daha az uğraşırsınız. Üçüncü sık yapılan yanlış. Simir testi, HPV testi, meme taramalarının aksatılması. Ben bu hataya asla düşmem. Tarama testleri erken tanı anlamında çok kıymetli ve hayat kurtarıcıdır. Lütfen simir ve HPV taramalarınızı asla aksatmayın. 40 yaş üstü de memeyi buna hemen ekleyin. Toplumda bir HPV gerçeği var ve bunu görmezden gelmeyin. Hem taramalarınızı yaptırın hem de HPV aşınızı ihmal etmeyin lütfen. Bir kadın doğumcu olarak yapmayacağım hataların başında da bu geliyor. 4. Menopozda cinsel sağlığa yatırım yapmamak. Menopozla beraber kadınların cinselliğe küstüğünü görüyorum. Bu çok büyük bir yanlış. Sonuçta biz menopoza girdikten sonra da uzun bir yaşam bizi bekliyor. Unutmayın, annelerimizden birkaç yıl erken menopoza giriyoruz ve kadın yaşam ömrü uzadı. Eskiler 60-70 yaşında ölürken biz 80-85'leri hedefliyoruz. Dolayısıyla menopozda geçireceğimiz lifespan, yani yaşam ömrü kısmı arttı. Dolayısıyla Menopozda cinselliğe küsmek yapabileceğiniz en büyük hatalardan bir tanesi. Lütfen cinsel yaşamınıza yatırım yapın. Vajeninizi güçlü tutun. Gerekli hallerde enerji bazlı tedavilerle vajeni gençleştirmenin yoluna gidin. Unutmayın, cinsellik ruhumuza, bedenimize iyi gelen temel ihtiyaçlarımızdan bir tanesi. Menopoz döneminde cinselliğe sırtınızı dönmeyin lütfen. 5. İnce kalmak uğruna kas kitlesini hiçe saymak. Bu mutlaka her kadının vakitlice dönmesi gereken bir yanlış. Kadın sağlığı açısından, metabolizmamız açısından her zaman, her yaşta kaslarımıza yatırım yapmalıyız. İnce olmak değil, doğru kas yağ dağılımında olmaya gayret etmeliyiz. Yeterli protein almalı, egzersizlerimizi asla aksatmamalıyız. Beynimiz bizim sağlıklı olduğumuzu ancak doğru kas yağ oranından anlar. Kaslarımız hem kalori yaktığımız, hem bizi ayakta tutan, hem de metabolizmamızı canlı tutan elemanlardır. O nedenle kaslarınıza yatırım yaptığınıza emin olun lütfen. Kadın sağlığı her zaman bütüncül değerlendirilmesi gereken bir konudur. Siz de toplumda sık yapılan bu hataları yapmayın lütfen. Kadın sağlığı kulaktan dolma bilgilerle değil, bilimle, doğrulukla korunur. Doğru bilgiyi öğrenin, hayatınıza uygulayın ve sağlığınızı ertelemeyin lütfen. Unutmayın, bilmediğiniz şeyden korkar, bildiğinizden güç alırsınız. Siz de doğru bilgiden güç alın. Sağlığınızın kontrolünü elinize alın. Çünkü bu beden size ait ve size daha çok uzun yıllar eşlik edecek. Hadi siz de değişiminizi bugün başlatın. Görüşmek üzere.